Saygıdeğer esnaf ve sanatkarlarımız. MARMARİS Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığımızın hazırlamış olduğu, esnaf ve sanatkarlarımıza hizmet için yapmış olduğu Esnaf Diş Polikliniği açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, Esnaf ve Sanatkarlar Odası aslında benim maceram yaklaşık bundan 11 yıl önce başladı. 11 yıl önce Esnaf Odası'nda ilk çalışmaya başladığımda tabii çok değişik bir ortam, değişik bir sektör. Önce şunu yapmak istedim. Dedim ki Esnaf Odası'nda ne oluyor? Esnaf Odası'na üye olanlar ne istiyor? Önce bunu tespit etmek istedim. Bundan 11 yıl önce. Şunu gördüm. Esnaf Odası'na üye olan esnaflarımız öncelikle birinci olarak Esnaf Odası'nın sadece ama sadece evrak verip evrak alan bir kurum olmasını istemediğini gördüm. İkinci olarak Esnaf Odası'nın aidat topluyor biliyorsunuz odalarımız. Üyelerimiz yatırmış oldukları bu aidatların nereye gittiğini, kendilerine hizmet olarak dönüp dönmediğini görmek istiyorlar haklı olarak. Üçüncü olarak da esnaf ve sanatkarlarımız hizmet istiyor.
Bu üç maddeyi kendimize misyon olarak edindik ve yaklaşık bu 11 yıllık serüvenimde ilk başta amacım hep esnaf ve sanatkarlarımıza hizmet etmek oldu. Bugün de hizmetlerimizden bir tanesini sizlerin de katılımıyla Allah'ımıza çok şükür olsun yapmaktayız. MARMARİS Esnaf ve Sanatkarlar Odası üyelerine ve güzel Marmaris'imize sağlık anlamında, eğitim anlamında, kültür anlamında, sosyal anlamda her alanda hizmet etmektedir. Bundan sonra da siz değerli esnaf ve sanatkarlarımızın desteğiyle hizmet etmeye devam edecektir. Tabii biz bu hizmetleri tek başımıza yapmadık. Bu hizmetlerimizi esnaf ve sanatkarlarımız bize güvendiği için, bizim arkamızda olduğu için yapabildik. Ben sizlerin huzurunuzda burada olan ya da olmayan tüm esnaf ve sanatkarlarımıza tek tek ama tek tek çok teşekkür ediyorum. İsterseniz çok fazla vaktinizi de almak istemem. Çok şükür Allah'ımıza esnaf diş polikliniğimiz bugün itibariyle resmi olarak açılmakta. Diğer oda başkanı abilerimiz var. Bana inşallah kızmazlar ama Türkiye'de tek arkadaşlar. Türkiye'de bir esnaf odasının sadece bir tane diş polikliniği var. O da Marmaris'te. Bu da sizler sayesinde oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımda bulunduğunuz için. Sizler sayesinde bizler bugün buradayız. Büyüklerimiz sayesinde bugün buradayız. Allah'ıma çok şükür ki onu söylemeyi unuttum. Bundan 11 yıl önce Esnaf Odası'nda işe başladığımda dedim ki MARMARİS Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nı Türkiye'nin en iyi hizmet eden ilk 3 odası arasına sokacağım demiştim. Çok şükür bugün gördüğüm kadarıyla Esnaf Odası'nın hizmetleri, işte dershanelerimiz, sağlık hizmetlerimiz, diğer sayamadığım şu anda fazla vaktinizi almak da istemediğim şey yapmış olduğumuz hizmetlerimiz, inanın diğer oda başkanı büyük abilerim de burada, birçok yerde yok. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor, destek olmamız gerekiyor. Eğer sizler arkamızda olduğunuz sürece biz MARMARİS Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak bıkmadan, yılmadan bu hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Sizler var oldukça bizler de var olacağız. Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Açılışımız tüm Marmaris'e, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah hepinizden tek tek razı olsun. Şimdi uygun görürseniz şöyle aşağıya ineyim ben. Bir balon uçurma işlemi yapmamız gerekiyor. Değerli protokol üyelerimizi de şöyle aşağı doğru alabilirsek beraber bir balonu patlatmamız gerekiyormuş. Onu da hep beraber yaparsak çok sevineceğim.
Buyurun lütfen. Buyurun. Başka var mı? Başka var mı? Varsa iğne alalım.
Mehmet.
Buyurun lütfen oda başkanı abilerim lütfen buyurun. Buyurun hep beraber yapalım. Buyurun lütfen. Şöyle etrafına toplanalım. Biz patlattıktan sonra sizler de patlatabilirseniz çok sevineceğim.
Abi ortada durmuyor.
Başkanım. Lütfen buyurun. Artık ben başlatayım olsa. Bir. Üstte mi bırakayım? Üstte mi? 1, 2, 3. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi kurdelemizi keselim. Buyurun lütfen. Başkanım siz de buyurun. Müdürüm lütfen. Al gel. Gel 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 lütfen gel. Gel.
Başkanım.
Öyle mi? Tamam. Buyurun beraber tutalım. Tüm Marmaris'imize hayırlı uğurlu olsun. Kurdelemizi kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı ve uğurlu olsun. Müdürüm kesme dua yardım. Makas sıkışmış yalnız müdürüm. Şöyle tutalım. Tamam. Buyurun lütfen. Misafirlerimizi, üyelerimizi sıralarını beklemek için alacağız. İki tane diş doktorumuz var. Bir tanesinin ofisi burada. Bir tanesinin de ofisi burada. İsterseniz buyurun gezebilirsiniz lütfen.
Mehmet Başkanım, halka da açık mı yoksa sadece üyelere mi?
Tabii halkamıza da açık.
Halka da açık değil mi?
Tabii hekimlerimiz de halkımıza hizmet olsun diye bunu biz gerçekleştirdik. Tabii esnaf odamıza üye olanlara biraz daha uygun fiyatı yapacağız ki çünkü onların parasıyla yaptık biz buraları. Onların aidatlarını biriktirerek yaptık. Onlara tabii ki de bir ayrıcalık sağlamaya çalışacağız. İnşallah hayırlısı olur. Buyurun lütfen gezin.
Hayırlı olsun.
Yok yok. Tamam. Allah razı olsun.